Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir oyunda karşınızdayım. Zaten birçoğunuz biliyordur oyunu. Oyunumuzun ismi Fall Guys, platform bir yarış oyunu. Bir on beş yirmi dakika baktım. Oyuna yaklaşık bir yetmiş seksen kişi civarı başlıyoruz. Bilmiyorum, belki daha da fazla olabilir. Her etapta belli oyuncular geçiyor. Yani yarış tamamlayanlar oyunu geçiyor. Tamamlayamayanlar kaybediyor, düşüyorlar. Oyunun adından anlaşılacağı şekilde. Her turda bir yaklaşık alt, en az altı yedi kişi düşüyor aşağıya. En son bölümler geçe geçe artık iyice zorlaşıyor sanırım. Birinci bu şekilde belirleniyor. Oyun inanılmaz sardı beni. Şimdi hemen şöyle girelim oyunumuza. Özellikle arkadaşınızla oynarsanız gerçekten bayağı eğlenceli olacağını düşünüyorum. Evet, şu an gördüğünüz gibi elli dört altmış kişiymişiz bu arada. elli dört kişi, altmış kişi. Şimdi başlatacak bizi buradan. Ha, oyunun haritasıyla ilgili bilgiler veriyor. İşte şunlardan sıyrıl, bunlardan kaç diyor. Bakalım deneyeceğiz. Buna da birinci olacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yani şu an çok zor. Çünkü adamlar öğrenmişler. <laughs> Ciddi şekilde oyun daha yeni sanırım, bir hafta falan oldu ama proları var yani. Şu isimleri saklayalım. Evet, bunların hepsi gördüğünüz gibi gerçek oyuncular ha. Öyle bot falan yok arada. Ya ilk buradan burası zor, zor geldi bana. Bir dakika düşmeden. Tamam tamam. Plan... Aa, aşağıya düşünce de bir şey olmuyormuş. Tamam <laughs> devam devam. Devam, aşağıya düşünce de bir şey olmuyormuş. Kozmetikler falan var. Alabiliyorsunuz sanırım. Sezon bile getirmişler adamlar ya. Sezon var oyunda. Hemen ananas kafa çık oradan. Kendimi göremiyorum. İç içe girebiliyoruz galiba. Çabuk kırk girdiler bile. Oo, toplar tehlikeli işte. Buraya geçemedim. Ne yalan söyleyeyim, buraya geçemedim. Hop. Şöyle yana bakarsak daha mantıklı olacak gibi. Oo, çok yakındı, vuruyordu. Geçtim valla. Tamam, demek ki bak şu şu öndeki olayı biliyor bu. Önümdekini takip edeceğim. Galiba tamamladık. Oo, geçtik ve süper oldu. Hop. Bir dakika, ayağım. Lan. Aa, az daha geçemiyordum yalnız ha. Son anda. Orada bir ayağım takıldı, bir şey oldu. Bir sabotaj yaptılar bize orada. Evet. İlk bölümü geçtik. Bakalım kaç kişi? elli üç, elli üç kaldık. Oo, bayağı gitti. otuz dokuz kişi kaldık. Biz bin yüz kırk sekizinci kişiyiz. Süper. Çok iyi, çok iyi. Devam. Hadi bakalım, ikinci roundda inşallah patlamayız da. En azından şöyle bir ilk hedefim onu görmek. Yani bilmiyorum. Zor gibi duruyor ama. Harita böyle bu şekilde rastgele haritalar var gördüğünüz gibi. Buradan bir tanesini seçiyor oyun rastgele ve orada başlatıyor. Bilmiyorum, haritanın bazıları bayağı zor galiba ileride gelecek haritalar. Ama fark eder mi bize zor? Her türlü halledeceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Evet, rollout ne diyor? Move between rotating. Hmm, slime'lı slime'lı bir şeyler var diyor. Hiçbir şey anlayamadım vallahi. Bu ne oluyor? Hareket mi ediyor burası da? Zor, zor gibi duruyor. Hmm. Sen sürekli hareket edeceğiz. Düşmeyecek mi? Ne olacak? Nereye doğru gidiyoruz?
Ne oluyor? Na Ne oluyor şu an? Hop. Ne oluyor? En çok hayatta kalan mı? Galiba öyle oluyor. Hop. Ben öldüm galiba şu an. Ne yapıyor bunlar? Bunlar da ne yaptığını bilmiyorum. Şu an kimse... Şu an... Aa, elenenler üç kişi düşmüş bile aşağıya. <gasps> Düşmememiz gerekiyor. Düşmememiz gerekiyor. Hop hop hop. Arkadaşlar. La itme beni. Serseriye bak. Kend... Beni itiyor, gördünüz değil mi? Kaç kişi? altı kişi, hadi oğlum. beş kişi daha düşsün. İtmeyin beni. Oyuna yeni başladım ben. Durun. Durun durun, oyuna yeni başladım. Tamam. Burada düşme şansımız daha az. Hadi hadi <laughs> lütfen lütfen. altı kişi hadi düşün. Düşen de yok. Hiç kimse düşmüyor. Hop hop hop. Tamam tamam. Şu, aha, beni beni araya arkadaşlar beni beni araya beni araya atıyordunuz. Tamam. Düşmedim düşmedim. Buradayız. Ha bak bu köfteorlar olayı biliyor, öğrenmişler ha bunlar. Bunlar çok fenalar bunlar. Kaç? yedi kişi mi o? Oğlum herkesin pro çıktı. Hadi artık <laughs> kaç tanesi düşün arkadaşlar. Veda edin bu oyuna. Tamam tamam tamam, hiç sorun yok. Düştüm galiba ben. Aha. Hayır hayır hayır, düşmedim. Düştüm, bu sefer düştüm galiba. Düşmedim. Bu düştüm. Yapma be, çok yakındık. dokuz kişi düştü. Sağ üstte görmediniz siz. on dokuzuncu kişiyiz. beş beş daha dayansaydık var ya, çok güzel olacaktı. Düşme abi, düşmüyor adamlar. Daha altı kişi daha düşmesi lazım oyun bitmesi için. Zor harita geldi. Evet, ikinci rounddayız. Burayı burayı da geçeceğiz, hiç merak etmeyin. Burayı, burayı da bir şekilde geçmeye çalışacağız. Kaç kişi? otuz kişi. otuz kişinin geçmesi gerekiyor yani. otuz kişi geçtim bir. Hop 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 hop. Arkadaşlar birbirinizi ezmeden. Bakın bakın, herkes bu tarafa geldi. Oğlum şu tarafa. Hayır. Arkadaşlar bir destek atın. Sizi Allah sizi. <laughs> Yalnız direndim ha. Kardeşim süpersin süpersin. Oğlum insan bizi de bir düşünür. Yalnız var ya. Ne azim ettim ha. Ne azim ettim. Hadi bakalım. Bak <laughs> bunlar çakalları görüyor musunuz? Bak burada bekliyor onlar da. Siz var ya, siz çok çok fenasınız siz. Hop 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 hop. Oraya doğru, oraya doğru. Tamam, oraya da geçtik. Süper. Yukarı arkadaşlar süpersiniz. Bak bu, bu takım, bu grup çok akıllı. Hop geçtik. Süper. Çok yüksekten atlayınca herhalde böyle bir sendeliyor, bir şeyler oluyor. Geldim geldim geldim. Süpersin köpecik. Süpersin süper. Koçum aynen oraya, o tarafa doğru. Çok iyi çok iyi gençler. Tamam, helal size. Hadi bakalım. O tarafa doğru. Hayır! Atladı. Çabuk kuş. Küçük kuş. Küçük kuş. Aa, geçemedim be. Oha, en baştan başlattı. Sen ne diyorsun ya? Ta en baştan başladı ha. Burası biraz zor gibi duruyor. Ta ama ben de ama haksızlık ki bu. Ben ta sona gelmiştim. Olmadı böyle. Böyle olmadı arkadaşlar.
Huu! Çabuk geçin oraya. Süpersiniz. Süper, dengeyi sağla. Dengeyi sağla. Dengeyi sağlayın. Tamam, süperiz. Kaç kişi oldu? Heh, burada galiba checkpoint. on altı kişi geçti. Hadi gencolar, hadi gencolar. Burada sona kalırsak çok kötü olacak biliyorsunuz değil mi? Çabuk. Abi. Arada kaldım ben ama arada kaldım. Hop, patladık burada. Helal olsun lan size. Harbi oyuncusunuz ha. O, acele etme, acele, acele etme, acele etmeyin arkadaşlar, hepimiz geç. Lan bitti, yirmi sekiz kişi, yirmi dokuz bitti. Evet, ikinci oyunumuzdayız arkadaşlar. Takım oyunu galiba. Bir şeyi tut, kuyruğundan tutup bir, bir dakika. <laughs> Ne oluyor? Nasıl bir oyun bu? Grab tail. Kuyruklarımı tut. Ver kuyruğunu. Bu nasıl bir oyun? Keep your tail. Ne, nedir bu ya? Anlayamadım tam. Ver onu. Tut, tut, tutamıyorum. Aha, benden aldı, benden aldı. Ver onu. Onu ver bana. Alamadım. Ah, ben aldım bu sefer de. Ah, o benden aldı. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, sakin olun, sakin olun. Aha, aldı ben. <laughs> Bir dakika, o kuyruk benim kuyruğum. Tamam, aldım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aa, buralarda takılalım, buralarda takılalım. Aha, ben. Vay serseri. Ver hırsız. Hırsız, ver kuyruğumu. Alamıyorum, kuyruğu alamıyorum. Kuyruğu bak tuttu serseri. Bu galiba benim takımdaki adam değil mi? Bunun kuyruğunu alsam da bir şey fark etmiyor. Tamam, aldım. Aldım, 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 aldım. Kaçtım, kaç, kaç, kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Aha, benden. Nasıl benden alıyor bu kuyruğu ya? Dur bakayım. Mavi de, mavi de. Alamadım. Ondan da alamadım. Ar- dostlar. Kaçın, kaçın, kaçın. Tamam, kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Hop. Tamam. Taktik, taktik burada, taktik burada. Hop. Vurdu, vurdu, vurdu. Alamaz, <laughs> alamaz, alamaz, alamaz. Güzel taktik buldum. Ah be, aldı. Savaş serseri. E şimdi sen nane yemedin mi? Gel bakayım buraya. Aldım. Yine aldım. Kaçıyorum. Benden aldılar bu sefer. Acilen birisinin kuyruğunu bulmam lazım. Çabuk. Şu yeşili. Ver kuyruğu. Kuyruğu ver. Aldım. Bir dakika. Biz aynı takımdayız galiba. Alamadım. Ver o kuyruğu bana. Süre bitti, süre bitti. Hadi be. Geçtik mi? Geçtik sanırım. Herhalde biz öndeyiz. Round over. Qualified dedi çünkü. Eliminate demedi.
Biz kazandık sanırım. <laughs> Dur bakalım düşecek miyiz, anlarız şimdi. Oley, düşmedik be. otuz iki kişi kaldı. Güzel. İkinci roundu da gördük. Hadi bakalım bir el daha geçebilecek miyiz? Fruit Q ne diyor? Dodge the flag. Aa, uçan meyveler mi? Kafamızı meyve, meyve yağacak galiba. Şu an anladığım kadarıyla o alt yazıdan. on dokuz kişi geçebiliyor. Burayı kesin kazanmamız lazım. Kesin kesin. <gasps> Aa, bir dakika. Oo, biz baştan daha... Abi bir saniye. Bir saniye, meyveler yağıyor kafamıza. Tamam tamam tamam. Temkinliyiz. Hop şöyle sağ yapalım. Kafamıza hop şeftali geliyor, bir şeyler geliyor. Hop e- ezme ezme ezme. Tamam tamam, onlarda sorun yok, onlarda sorun yok. on dokuz kişi yalnız ha. Hem hızlı olmamız gerekiyor. Hemen bitebilir maç, hemen bitebilir. Karpuz geliyor arkadaşlar, dikkat edin. <laughs> Her şey yuvarlanıyor kafamıza ya. üç kişi geçti bile. üç kişi geçti bile. Kazanmamız lazım. Kazan. on iki kişi geçti. on üç kişi geçti. Hadi son düzlükteyiz. Yapma bunu. on dört kişi. on beş, on altı, on yedi. Geçemedik galiba. Patladık arkadaşlar. Yapma be. Çok yakındık ama ya. Ve otuz kişiden on dokuz kişi. Çok basit bölümdü biliyor musunuz? İlk defa oynadığım için geçemedim. Sanırım üç oyun sürüyor arkadaşlar. Biri geçtik, iki geçtik ama üçü geçemedik, olsun. Bir dahaki bölüm üçü de geçmeye çalışacağım. Gerçekten oynarken çok eğlendim. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Oyunla ilgili düşüncelerinizi muhakkak yorumlara yazın. Çok sağ olun. Devamı gelecek bu oyunun, onu söyleyeyim. Çok beğendim çünkü gerçekten oynaması bayağı eğlenceli. Çok teşekkürler. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.